PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başkan ve videolarından görmüş olduğunuz üzere kardeşlerim, bugün Minecraft Bedwars'ta kaldığımız yere devam ediyoruz. Evet kardeşlerim, bugün Minecraft Bedwars'ta yine challenge yapacağız kardeşlerim. Challenge'ımızın amacı ise fırınlardan daha az malzeme çıkıyor, daha yavaş malzeme çıkıyor kardeşlerim. Bir tık sıkıntı bir challenge olacak ama kardeşlerim kazanmayı bileceğiz ve kazanacağız da, haberiniz olsun. Evet, bunun gibi daha çok Minecraft videolarında gelmesini istiyorsan sizden deli bir like istiyorum bu arada, haberiniz olsun kardeşlerim. Evet, o zaman başlayalım, hadi bakalım. Evet dostlar, başladık challenge'ımıza, hadi bakalım. Bu arada dedim ki bunun gibi challenge videolarının daha çok gelmesini istiyorsan sizden deli bir like istiyorum kardeşlerim. Ee, olayı hemen bir daha anlatayım. Fırınlardan iki kat daha az malzeme geliyor kardeşlerim, haberiniz olsun. Yani bayağı zorlayıcı olacak. Hadi bakalım abi. Bu arada ben bu haritayı biliyorum, biraz sıkıntı yani. Bu arada sanki bir ara oynamıştık ya kardeşlerim. Öyle hatırlıyorum. Abi baksana abi, gelmiyor ya, gözünü seveyim. Şimdi dostlar taktiğim şu olacak. Ee, hızlıca yol yaparken biliyorsunuz ben düşüyorum. O yüzden taş kılıç almayacağım. Hemen otuz iki ya da kırk sekiz tane blok alıp adama rushlayacağım abi. Hemen komşumu bitirmek istiyorum çünkü. O terbiyesi öldürmek istiyorum abi. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bu arada biz yeşiliz, tamam. Hop hop. Tamam hocam, sıkıntı yok. Hemen e, yünle kaplayacağım kardeşlerim yatağı. En azından bir şeyle kaplamış olalım. Ee, burada nereye gidiyorduk lan? Burada herhalde çaprazı gidiyorduk aynen. Şimdi hocam hemen şöyle bu terbiyesi doğru rushlayalım kardeşlerim. Bu arada benim çapraz yollarım çok mükemmeldir yani, onu da söyleyeyim size. Ama her an düşebilirim çünkü Hypixel'de bildiğiniz üzere ping var abi. Hadi. Yetti mi? Yetmedim abi. Cidden yetmedim abi. Abi çıldıracağım. Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Dur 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 dur. Adam inşallah görmüyordur. Adam inşallah görmüyordur. Abi baksana blok çıkmıyor abi. Gözünü seveyim. Ama şey çıkmıyor. Malzeme çıkmıyor abi. Gel abi, gel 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 gel. Abi adam görmüş ya. Oo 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 oo. Vallahi çıldıracağım ha. Kardeşim şöyle bir şey yapacağım. Oo. Oh oh oh. İşte o. Hadi oğlum. Tamam. Aldın mı oğlum boruyu derken adam da bizi kıracak ya. Hayır ya, hayır. Abi gözünü seveyim, hayır kırma. Kırma. Kırdı abi. Abi dedim ki bu adam noob dedim, bana kesin gelmez dedim. Gitti kırdı ya. Tamam abi, sıkıntı yok, bekle. Hemen onu öldüreceğim kardeşlerim. Aa geldi. Gel bakalım evlat, hadi. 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 Hı, kimsin lan? <laughs> Tamam. Harbi noobmuş ya. Abi yatağımız nasıl kırıldı oyunun başında, gözünü seveyim. Şuradan hemen bir tane altın elma yiyeceğim. Birisi geliyor sanki öyle. Yok tamam, gelmiyor. Tamam, okey okey. Sıkıntı yok kardeşlerim. Yatağımız oyunun başında kırılabilir ama bunu dert etmeyeceğiz kardeşlerim. Şimdi şuradan hemen mavi kırıldı mı? Mavi kırılmış, kırmızı almış maviyi. Abi kötü oldu ya. Şuradan bir yavaş yol yapacağım kardeşlerim. Hızlı yol şu an yapamam. Bu arada bu harita niye karanlık abi? Gözünü seveyim ya. Hiç sevmedim biliyor musunuz? Bilerek yavaş yol yap kardeşlerim de olur ne olmaz. Düşerim abi. Hiç ısınmadım da kardeşlerim, o yüzden sıkıntı olması yani. Hemen bir keskinlik geliştireceğim abi. Bir de var ya, demir set olursak mükemmel olur ha. Şuradan hemen bir keskinlik geliştireyim. Güzel. Şuradan bir de balta alayım. Evet dostlar, şimdi bir kırmızıya mı gitsem ya? Ya da ortaya gideyim kardeşlerim aynen. Ama ortayı topluyor. Kim topluyor abi? Kırmızı mı topladı? Vallahi kırmızı topladı abi. O zaman kardeşlerim kırmızı ölüm fermanını imzalamış bulunmakta. Hadi bakalım abi. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Aa orta burası değilmiş. Burası neresi lan?
Ya abi gözünüzü hiç sevmiyorum şöyle haritalar. Ah düşecektim az daha. Oğlum hızlı yol aslında gitmeyeceğim ya. Dur hem bloğum yetmeyecek hem de ne olur ne olmaz. Bir setimi giyeyim ondan sonra gel gideyim. Abi ben sürekli bir isim görüyorum gibi. Ha şey tamam sıkıntı yok abi. Şuradan şunu al. Biraz blok al. Şimdi kırmızı bayağı güzel bir rakip kardeşlerim. O yüzden kim var? Açık mavi var bir de pembe var hocam. Kırmızıya gidelim ya aynen. Ortayı toplayıp karşıya kırmızıyı kıracağım. Görünmezlik falan alacağım bir hemen. Bak toplamış terbiyesi görüyor musunuz? Yalnız bu şey de yapmış olabilir he. Opsi de yapmış olabilir. Kırmızı hangisi abi? Opsi mi? Yok değil tamam. Kırmızı opsi değil. Aa kırmızı yol var mı? Var. Kırmızı şu an pembe de abi. Sıkıntı yok, hemen kırmızıyı kıracağım. Çok güzel çok güzel çok güzel çok. Lan bu tuzak mı hazırlamış gözünü seveyim. Abi çok güzel kırmızıyı da kırdık. Ne oldu lan terbiyesiz ha? Öyle şekil şıkıl koyarsın ama. Patates abin seni bulur aslan parçası. Aslan parçası. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu arada kırmızı herhalde challenge olmadan oynuyor kardeşlerim. Çünkü e, bayağı bir malzeme birikmiş şeyinde, fırında. Yalnız kırmızı güzel bir oyuncu kardeşlerim. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Tamam güzel. Şimdi abi bu nerede? Aha kırmızı ortamı gördüm gördüm gördüm. Bir açık mavi kaldı kardeşlerim. Onun haricinde sıkıntı yok. Şimdi şu kırmızıyı hemen ben bir öldüreyim ya. Aynen. Görünmezliğimi de açık maviye kullanacağım kardeşlerim. Çok mükemmel oyun geçiyor yalnız bu arada. Ama kırmızı nerede? Önce bir onu tespit etmem lazım. Şöyle bir. Abi en son buradaydı. Yok göremiyorum kardeşlerim. Ama en son buradaydı. Oh düşecek. Oo şeyi de kırdı. Temizlik yapacağım. Temizlik yapacağım. Nerede nerede nerede? Şura mı? Aynen öyle. Tamam. Kardeşim temizlik yapmaya gidiyorum. Haydi bakalım. Ah bu nerede gitmiş lan buraya? Ya abi. Abi inşallah ölmem. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok hocam. Oha! Oha! Ölemem! Ölemem! Hayır! Hayır! Abi gözünü seveyim. Adamı alev topunu attım. Adamın önüne mi attım? Arkasına bak, tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle önüne attım abi adamın. Adam bana doğru uçtu abi, gözünü seveyim, çıldıracağım ya. Ulan keşke alev topu atmasaydım kardeşlerim. Hayır. Ulan var ya oyunu saldım lan. O kadar güzel getirdim kardeşlerim oyunu. Harbi var ya bir hatamdan dolayı oyun gitti. Neyse olsun hadi bakalım o zaman ikinci el kesinlikle alacağım. Evet abi biraz geciktik, sıkıntı yok. Şimdi şuradan. Abi daha demin ki nasıl kazanamadık ya. Kırmızı geliyor mu? Gel. Oo yanımda kırmızı var kardeşlerim. Şimdi intikamımı çok deli alacağım, haberiniz olsun. Sıkıntı yok, gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Kırmızılara çok pis ayar oldum ben bu saatten sonra var ya. Kırmızı mırmızı kalmayacak hocam. Abi hadi artık bloğum yetsin ya. Gözünü seveyim ya. Yemin ediyorum gene aynı olay kardeşlerim. Harbi tam çıldırmalık ya. Ne kadar az birikiyor abi gerçekten. Tamam abi sıkıntı yok, bekle. Bak gene gene benim yaptığım yoldan geliyor bak. Gene benim yaptığım yoldan geliyor bak. Bak gene benim yaptığım yoldan geliyor. Oha oğlum vur lan. Vur lan. Yeter lan, deli ettiniz lan adamı. Deli ettiniz lan. Deli ettiniz lan. Tamam. Biraz benim canım şu dolsun abi. Sen bittin ama. Hatta seni kırabilir miyim ben bu halimle? Kıramam büyük ihtimalle. Sen gel. Sen gel. Ha? Ha? Öyle kafa sallamayla olmuyor. Ha? Öyle kafa sallamayla olmuyor. Gel gel. Ben canımın dolmasını bekliyorum. <laughs> Kardeşler olay yok ha. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. <laughs> Gel hadi. He? Bak millet yatakları kırmaya başladı oğlum, gel hadi. Come here yazıyor bir de. Ben yazayım da şöyle. Ben gelmem aslan parçası. Ama şu an gelirim yazı yazarken. Kardeşim adam yazı, yaz, yazı yazarken öldürdüm. Oha! Çok iyi çok. Abi taktiğim var ya böylesi. Oho!
Güleyim güleyim. Ay ay ay. Ah oh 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 oh. Abi lan var ya tam gülecekken. Ne oldu lan? He? Toksik oyuncu he? Aldın mı oğlum boruyu he? Teslimatını aldın mı? Terbiyesiz. Kardeşim onu yolda karşılamam lazım, o yüzden şöyle yapacağım hızlıca. Ne oldu? Aldın mı oğlum boru teslimatını? G G Red.
Merhabalar.
Ah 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 ah. Oğlum bu ne? Oha ama oha oğlum bu ne ya? Abi gözünü seveyim ya. Adam bir vuruyor kardeşim, uçuyorum. Tamam abi sıkıntı yok, hadi bir el daha. Bu sefer de kırmızıyla uğraştık kardeşlerim. <laughs> Abi nasıl bir video oluyor gözünü seveyim. Birinci el ben sattım. İkinci el kırmızı terbiyesizliğiyle uğraştım kardeşlerim. Ama üçüncü el harbi çok sinirlendim. Artık patatesin gazabını göreceksiniz be oğlum. Abi bu nasıl video oluyor gözünü seveyim ya. Ulan var ya kardeşlerim, birinci el benim hatamdı da ikinci el de benim hatam. Niye biliyor musunuz? Kırmızıyı kırdım yani. Adam bana dalarken yazı yazmaya çalıştım. Adam toksik olduğu için beni toksiklik yapmaya çalıştım. Normalde böyle yapmam ama yaptım kardeşlerim ve bunun cezasını cidden çektim ya. Oo yapmamam lazımdı. Aha bu sefer de ben kırmızıyım hocam. <laughs> Oo gözünü seveyim. Gel lan buraya mavi. Ama gitmeyeceğim kardeşlerim, hayır. İlk yolu ben yapmayacağım hocam. İlk yolu o yapsın. Şuradan şunu alacağım. Çünkü ben yapıyorum sürekli, o adam tamamlıyor ve o adam geliyor. O yüzden burada nereye gideceğiz? Burada ben herhalde griye gitmeyeceğim. Yok aynen maviye gideceğim, tamam. Abi şuradan şöyle hızlıca. Hız yeter herhalde bu aynen. Hızlıca abi ne olur düşmeyeyim hadi. Abi yapma ya. Ulan var ya. Mavi bu arada ne abi? Mavi A F K falan mı? Nasıl bir şey yani? Yo base'inde oturuyor herhalde aynen. Abi bak Hypixel'de lag olduğu için bak sürekli sekiyorum bak bak. Sürekli sekiyorum bak eğildiği için. Abi bu da kafa karıştırıyor yani. Anlamıyorum ya. Bu, şu lag sorunu var ya bir düzeltemediler kardeşlerim yıllardır. Anlamıyorum gerçekten. Abi mavi yok herhalde aynen. Güzel, mavi ikinci base'imiz olarak kullanırız kardeşlerim. Mavi takım yok. Oo çok iyi oldu. Mavi e, challenge'sız girdiği için, daha doğrusu girip çıktığı için bize bayağı bir malzeme bıraktı abi. Hatta var ya kardeşlerim bizim kendi base'imiz bura olabilir ha. Ne diyorsunuz? Challenge ama challenge'ın da bir bug'unu bulduk yani kardeşlerim. Lan gri bana gelmiyor değil mi? Tamam gelmiyor. Şuradan hemen ortaya gideceğim hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi gri var, pembe de var. Onun komşusu pembe. İkisi de birbirini kıramamış. Çok güzel hocam. Onun haricinde bir mavi kırılmış, bir de açık mavi kırılmış. Tamam sıkıntı yok hocam. Mavileri elemişiz kardeşlerim. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Oo orta falan da toplamamış abi. Abi ops yapalım mı kardeşlerim? Hiç ops yapmadık ya şu Bedwars videolarımızda. Bence bir ops yapalım artık. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte bu, işte bu. Lan buranın nasıl bir orta abi, gözünü seveyim. Pok gibi orta ya. Of çok güzel. sekiz tane diamond hocam, ölemem. Sakın, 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 sakın. Tamam şuradan yavaş yavaş yol yapacağım kardeşlerim. Hiç riske girmeye gerek yok hocam. Hiçbir sıkıntı yok. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Tamam işte bu kadar nokta com. İşte bu kadar. İşte bu kadar nokta. Yalnız şu an var ya harbi sıkıntı olabilir. Çünkü base'i çok boş bıraktık abi. Da şu tarafa doğru gideceğim. Oo var ya şu an acayip ganimet var kardeşlerim üstümüze. Sıkıntı olmasın yani. Oy Hadi oğlum, bu el bende lan. Bu el bende oğlum, hadi. Hadi la patates. Yaparsın oğlum. Şuradan geldik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte bu, işte bu abi. Şunu da aldık, çok güzel. Şimdi kardeşlerim kendimize bir rakip belirlememiz lazım. Görünmezliğimizi falan alıp kardeşlerim gitmemiz lazım direkt ben. Base'i boş bırakıyorum artık. Base'de bir işim yok abi. Hem bu base'den daha fazla malzeme çıkıyor aynen. Şunu alacağım. Hemen bir kendime demir kılıç alacağım. Bir koruma, hatta iki tane koruma abi. Bir tane de ki of oğlum var ya, harbi fena olduk şu an kardeşlerim. Yani bilemiyorum, ben kendimden korktum yani. Şimdi abi şunu al, şunu al. Hızlı aldık, bir de şey alsak abi. Jump. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu hocam. Şimdi kardeşlerim sen ama şey almak, bir dakika. Balta falan almadık abi. Baltamızı falan da alalım. Ne olur ne olmaz kardeşlerim. Güzel, çok güzel. Tak tak. Ondan sonra acıma, zıplama, hız, görünmezlik. Tamam. Of, şu an mükemmeliz abi adeta. Şimdi e, gri gitmiş, pembe pembe. Pembe gri eridiğine göre pembe biraz iyi bir rakiptir diye düşünmekteyim abi. Hem bizim base'den malzemeleri de alalım abi. Ama ortadan mı gidecek lan pembeye? Bilemedim kardeşlerim, ne diyorsun pembe? Hmm. Şimdi şuradan hemen şöyle yapacağım dostlar. Şunları şuraya koyacağım. Hiç bunlar zaten gerek yok. Yavaş yol yapsam yapmayacağım. Aynen ya, ortadan gidelim. Orta hem pembe ortaya da gitmiş. Kardeşim şu an en önemli rakibimiz pembe hocam. Aynen. Hızlıca gitmem lazım. Hadi oğlum. Oh! Oh, pembe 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 pembe. Aa, şey geçti. Geliyor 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 geliyor. Gel lan. Neredesin? Oha oğlum neredesin? Gel. Gel hadi. Hadi. Uçtum bebeğim, uçtum. İşte bu, işte bu, işte bu. Pembe gel oğlum buraya. Şimdi bitti sen. Şimdi bitti sen. Ya bak bloğum gitti gene. Neyse dur. Hah tamam gel. Abi bir dakika, pembe nerede? Pembeyi gördüm. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hadi bakalım, hadi bakalım. Ne oldu lan ha? O kadar şey içersin ama. Oğlum senin karşında patates var lan. Patates abim var oğlum. He? Şakır şıkıl koydun. Şakır şıkıl koydun. Asab adamın asabını bozdun. Hı? Gel buraya. Aha pembe. Pembe hadi görüşürüz. Abi ne olur alev top olmasın. Tamam. Direkt atlayacağım. Direkt atlayacağım. Direkt atlayacağım. Allahu Ekber. Direkt atlayacağım. Güzel. Ee, pembe şu an ortada değil hocam. Çok güzel. Hızlıca base'imize bırakmıştık malzemelerimizi. Gayet güzel taktik yaptık kardeşleri bu arada. Şuradan şuradan biraz da şey alalım. Çok güzel. Harbi mahvettik hocam. Harbi mahvettik. Şimdi hocam pembe nerede bakalım. Kardeşim bu arada bizi o Diamond'da geliştirdiğimiz şeyler kurtardı bu arada. Çok fena boru teslimatı döşedik kardeşlerim adama. Hocam pembeye de arada sırada bakalım da ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Pembe şu an ortayı toplayacak abi biliyorum. Hatta benim e, şeyimi kıracak abi. Yatağımı kıracak. Ama sıkıntı yok, ben bayağı güçlendim. Yani teke tek de bence beni alamaz diye düşünüyorum bu kardeşlerim. O yüzden aha yo tamam. Adam değilmiş, bir an adam diye gördüm. Sıkıntı yok kardeşlerim, hadi bakalım. Bu arada daha şey de var. Sarı da var, sarı sarı. Abi pembe beni uğraştırıyor ya. Sarıyla şimdi var ya, sarıyı kırardım ben de kardeşim. İlk başta pembeyi halletmem lazım. İlk başta pembeyi halletmem lazım. Mavi base'den kendim base'ime döneceğim hemen. Ama şunu da alacağım. Of kardeşim bir set çekmemiz yok mu bir de? Abi har aha gördüm, bir isim gördüm lan sanki. Bir dakika. Ha yok tamam, elmasmış. Arada böyle paranoya kalabiliyoruz kardeşim. Bir sıkıntı yok. <laughs> Abi hemen kendime set çekeceğim. Ölümsüz olacağım kardeşlerim. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Mükemmel oyunlar geçiyor ya. Bu video nasıl bir video oldu abi? Gözünü seveyim. Hızlı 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 hızlı. Hemen kendime şuradan şöyle yapacağım. Bir de set çekeceğim hocam. Of of of, ben ne yaptım böyle, ben ne yaptım?
Çok iyi. sekiz elmas var mı elmasım? Ah be. O zaman ne yapalım biliyor musunuz kardeşlerim? Şuradan e, iki tane T N T alalım. Şöyle biraz da blok alalım. Tamam. Okey. Şunları gene şeyime koyacağım. Şunu alacağım abi. Bakalım birisi geliyor mu? Gelmiyor ama pembe büyük ihtimalle yüzde yüz ihtimalle beni kıracak abi. O yüzden hemen sarıyı kırmam lazım benim. Çünkü pembeyi ortada göremiyorum kardeşlerim. Pembe şu an ortada yok. Şöyle vura vura gidelim de hocam. Ne olur ne olmaz bu terbiyesiz. Her an bizi yakalayabilir. Ee, şuradan hemen sarıya gideceğim aslında. Çok güzel olur. Ulan pembe neredesin oğlum ya? Aha sarı burada, sarı. O şey olmuş. Ne diyorsun ya? Hocam çok tehlikeli. Atla kanka şuradan. Bir tane altın elma çak. Abi sarıyı alırız ya kardeşlerim hadi. Kendime güveniyorum. Oo, çok fena. Çok fena. Pembe bizi kesin kıracak. Gel la gel. Gel la gel gel la gel. Oo, oo işte bu işte bu. İşte bu. Hadi. İşte bu. Pembe de şimdi ben şey yapacak. Kardeşim dur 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 hemen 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 hemen. Hemen e, kendi base'ime gideceğim. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Pembe şu an benim base'e gidecek çünkü yüzde yüz eminim. Abi alev topu tamam. Yo şu an kimse yok oğlum. Pembe ne yapıyor oğlum? Ortayı full artı full topluyor bu kardeşim. Çok tehlikeli şu an. Harbi pembe şu an çok tehlikeli. Şunu da alacağım hızlıca. Görünmezlik alacağım kardeşlerim hemen. Şu an tek yatak bek al. Aa pembe ölmüş lan. Ne zaman öldü? Enayi. Lan pembe ne zaman öldü? Bir dakika bir dakika bakacağım. Bir dakika bakacağım abi sakin. Abi çok güzel. Hiç şeye bakmadığım için kardeşlerim. Oha. Bir dakika lan çok merak ettim. Pembe ne zaman öldü? Vay enayi vay. Oğlum kırmızı bitti. Lan oğlum sarıyı keşke bırakmasaydım. Ben ne bileyim pembe var diye bıraktım kardeşlerim sarıyı ama sıkıntı yok. Şuradan hemen altın elmalarımızı alırız hocam. Geri gideriz sarıya abi. Sıkıntı yok. Bizde pes etme yok kardeş. Hadi bakalım. Şuradan da hemen bir, bir şeyler geliştireyim hocam. Bir dakika önce pembe ne zaman öldüğüne bakın. Çok merak ettim ya cidden. Abi pembe ne zaman öldü? Pembe elendi diyor. Aa ben pembeyi ben öldürmüşüm oğlum. Nasıl oluyor lan bu iş? Abi çok ilginç yemin ediyorum. Neyse dur dur tamam çok güzel hocam. Kardeşlerim mükemmel bir oyun. Mükemmel bir oyun. Mükemmel bir oyun. Neredesin oğlum sarı? Sarıyı aha gördüm. Haydi bakalım. Kolay gelsin. Her zamanki şarkımızdan da söyleyelim kardeşlerim. Her zamanki şarkımızdan söyleyelim. Bay bay diyoruz sarıya. Görüşmek üzere diyoruz kardeşlerim. İşte bu. Ki sıralamasında birinciyiz abi. Oyunda da birinciyiz abi. Adeta mükemmel bir oyun ya. Adeta mükemmel bir oyun abi. E, oyun niye bitmedi lan? Ha tamam. Kardeşlerim o zaman ne diyoruz? Vay anam babam be. Bu oyun resmen bir harika diyoruz kardeşlerim. Çok güzel bir oyun geçti. Çok güzel bir videoydu abi. Bakın ilk el birinciliği alacaktım. Sırf benim hatam yüzünden kaybettim abi. İkinci elde kardeşlerim kırmızı enayisini öldürdüm. Yatağını kırdım. Fakat abi çok çok toksikti. Ben de toksiklik yapacağım diye öldüm. Yine benim hatamdı. Ama kardeşlerim üçüncü el hem kili sıralamasında birinci olduk. Hem de var ya iki üç tane yatak kırdık bilmiyorum ama çok fena oyun geçti kardeşlerim. Gerçekten mükemmel bir Bedwars videosuydu. Mükemmel bir challenge videosuydu. Challenge videoları çok zevkli oluyor kardeşlerim. Daha çok challenge videoların gelmesini istiyorsanız sen deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oysuz kalmayın.